Herkese merhaba. İstanbul Ticaret Üniversitesi Ticaret Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Ben Açelya Boyraz. Şapkadan Tavşan Çıkaranların yeni bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümümüzde yine çok önemli bir isimden, Wayne Gretzky'den bahsetmiştik. Bu kez de bir Türk takımının Avrupa'yı nasıl fethettiğinden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sevgili izleyenler, bugün karşınızda sadece bir futbol öyküsü yok. Bugün burada bir milletin hayal gücünü gerçeğe dönüştüren, milyonların yüreğini hoplatan, tarih kitaplarına altın harflerle kazınan bir destanı konuşacağız. Evet, bugün konumuz Galatasaray'ın 2000 yılında Avrupa'yı sarsan şampiyonlukları. UEFA Kupası ve ardından Real Madrid devirerek kazanılan Süper Kupa. Ama önce haydi beraberce zaman tüneline yolculuğa çıkalım. Yıl 1999. Avrupa Kupalarına her sene katılan ama genellikle şanssız hikayelerle elenen bir Galatasaray var. Ancak bu kez işin başında Türk futbolunun imparatoru var. Fatih Terim. Sadece bir teknik direktör değil o. O, oyuncuların beynine inanç aşılayan, yüreklere kazanacağız duygusunu işleyen bir lider. Ve o yıl Galatasaray Avrupa'da yürümeye değil koşmaya başladı. Önce Şampiyonlar Ligi grubu. Rakipler güçlü, mücadele zorlu ama Galatasaray pes etmiyor. Grup üçüncüsü olarak UEFA Kupası'na geçiliyor. Ve işte oradan itibaren başlıyor masal. Borussia Dortmund, Real Mallorca, Bologna, Leeds United. Her biri Avrupa'nın dişli takımları. Ama Galatasaray sahada sadece futbol oynamıyor, yüreğini koyuyor. Ve o final günü 17 Mayıs 2000, Kopenhag Parken Stadı. Rakip İngiltere'nin gururu Arsenal. Kadrolarında Henry, Bergkamp, Vieira gibi yıldızlar. Ama Galatasaray'da öyle bir takım ruhu var ki maç 0-0 bitiyor. Uzatmalara geçiliyor, ardından penaltılar. Ve o tarihi an, Popescu'nun penaltısı ağlarla buluştuğunda tüm Türkiye tek yürek, milyonlar ağlıyor. Sevinçten, gururdan, tarifsiz duygulardan. Ve Galatasaray UEFA Kupası'nı kazanan ilk Türk takımı oluyor. Ama sadece bu değil.
UEFA Kupası'nı namağlup kazanan tek takım olarak da tarihe geçiyor. Bitmedi. Tarih 25 Ağustos 2000. Monaco'daki Louis II Stadyumu. Rakip bu kez Avrupa'nın tartışmasız devi, Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid. Kadrolarında Roberto Carlos, Raul, Figo ama karşılarında ruhunu ortaya koymuş bir aslan var. Maç nefes kesiyor. İlk yarıda Galatasaray fırtına gibi. Maç 1-1 bitti ve uzatmalarda sahneye çıkan isim Mario Jardel oldu. Gol geliyor ve Galatasaray Real Madrid'i 2-1 yenerek Süper Kupayı kazanıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bir Türk takımı Real Madrid'i resmi bir Avrupa finalinde yeniyor ve kupayı kaldırıyor. Bu başarı sadece Galatasaraylıların değil, bütün Türkiye'nin zaferi. Bu, Türkler Avrupa'da yapamaz diyenlere verilen bir cevap. Bu, Hagi'nin, Bülent Korkmaz'ın, Ergün'ün, Okan'ın, Emre'nin, Suat'ın, Taffarel'in, Capo'nun, Ümit Davala'nın, Popescu'nun ve saymakla bitmeyecek o müthiş takımın hikayesi. Sevgili izleyiciler, futbol sadece 90 dakika değildir. Futbol inançtır, cesarettir, tutkudur. Hayalleri gerçeğe dönüştürmektir. Ve 2000 yılında Galatasaray sadece bir kupa kazanmadı. Türk futbolunun gurur abidesi oldu. Ama bugün üzülerek söylüyoruz ki o yıllardaki dayanışma, o birlik duygusu artık yok. Bir zamanlar Avrupa'da Türk takımları el ele yürür, rakip kim olursa olsun birimiz hepimiz için derdi. Bugün ise Galatasaray Fenerbahçe'nin rakibini, Fenerbahçe Galatasaray'ın rakibini destekler hale geldi. İşte bu yüzden 2000 ruhu sadece bir zafer değil, bir hatırlatmadır. Birlik olursak neler başarabileceğimizin canlı kanıtıdır. Ve biz şapkadan tavşan çıkaranlar olarak diyoruz ki gerçek efsaneler sadece tarih yazmaz. Geleceğe yol gösterir, o günleri unutmamak bugünün karanlığında yolumuzu aydınlatır. Ve hatırlayın, birlik olursak Avrupa'nın değil, dünyanın konuştuğu efsaneler yaratırız.